Neyse şöyle bir girelim. De o Danjuma olmazsa şey yaparız. Ee, kırk dört M S, otuz sekiz M S tamam. Ben İstanbul'da fiber altyapı var, altmış altmış iki önüm ilginç. Hiç ayar yapmadım. Ben, ben de vallahi ayar yapmadım. Bakalım ilk rakibimiz Sar F C. Sar. Maignan, Alaba Tom, oha. R bir driblingini daha fazla kullanmaya başladım. Yani baktım gerçekten gerek var. Çok iyi Depay. R bir driblingini kullanacağız. Selçuk abi hoş geldin. Nasılsın? Ya bu Antony'den de ben çok sıkıldım ama ya. Allah'ım sen beni şu kartlarda sakin savunmada ben varım ya. Büyük hata yaptı. Depay işte ayak dışı çok iyi Depay'ın sadece. Seedorf evet onlar da iyi de ya şey yaparsan hani yüksek rating pahalı kartlarda abi ben niye bu kadar kötü savundum ya bu maçı? Goretzka çok iyi evet. Benim adamım ya. Nkunku'yu sattım aslında evet. Yani sattım aslında derken sattım, biraz pişmanım. İlk dokunuşlarda forvetlerle topu buluşturduğumuzda ilk dokunuşlarda bir şey yapmamız lazım. Artık vücut mu koysun L iki ile ne yapsın bilmiyorum ama orada bir şey bulmamız lazım. Şarkı. Agacım yok yok ben bu maça çok sinirleniyorum şu anda. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Sen bana sabır ver ya. Tabii ya. G G yapacak bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok. F C Club you. Hadi bakalım. Ben de seni alkışlıyorum. Ter Stegen. Oo bak adam Campbell'ını çekmiş abi tertemiz. Oh. O Leao şimdi benim Antony'den hızlı dönerse olay çıkartırım. Memphis, Memphis. Memphis yapıyor bunu ya. Bak şu scoop'tan çok ekstra mesela. Bir ayak dışı daha gelsin mi? Gelmesin, gerek yok. Garanti, garanti oynayacaksın. İlk maç bu yüzden yenildik. İlk maç artistlik yaptık, şov yaptık. Ondan sonra FIFA bizi cezalandırdı. Oğlum oyunum çok ağır ya.
Aa, Danjuma şeyin yapamadığını yaptı. Bravo. Efe hazır mıyız? Oğlum benim şey takılı değilmiş lan. Oha, Benzema Sörloth Maximin. Sör... Benzema'ymış ya. Penaltı bravo, kırmızı hatta. Kesinlikle kırmızı. Son alkışlıyor. Kırmızı vermedi mi? Vermedi. Oğlum kesi kaçırmıyor. Kesi kaçırmıyor. Kesiyle sola. Kaçırmıyor. Ben orada maçı bitiririm ki. Sen madem öyle full baskısın, ben orada maçı bitiririm, kusura bakma. Sana bu, bu lazım sana. Ama ya ama bu haksızlık. Ben maçı bitiririm abi. Sen istediğin kadar kudur, tamam mı? Öyle bu baştan sona kadar baskı oynarsan, lentileri koşturmaya çalışırsan buna mahkumsun. Ya orta saha çok hani koşu alanı bulan bir yer değil. Yani şey olarak uzun mesafe. Mesela forvetle topu alıp koşabiliyorsun bir süre ama orta sahayla, ama hızı mesela belli bir şeyin üstündeyse yapabilirsin. Ama hızı çok hızı çok yavaşsa yap daha doğrusu, pardon. Hızı çok yavaşsa yapabilirsin ama hızı belli bir, yani mesela seksenin üzerindeyse yapma. Bu adam gezintiye çıkmış ya. Koulibaly. O iyi, o golü yiyecektik yani, yapacak bir şey yok. Orada bazen işte vurursun geliyor. Bazen aslında vurmaman gerekiyor. Kötü yakalandık. Offside değil mi? Koulibaly yerinden penaltı. Hadi. Hadi. Kesin. Baskıyı kapamayacağım. Bu maçın penaltılara gitmemesi lazım çünkü. Ha!
Senin ananı alırım. Ulan at, atarsın, hep atarsın. Abi bende de sola... Bende de bir sol hastalığı başladı ya. Sol. Nasıl sağ ya? Allah'ım lütfen ya. Allah'ım lütfen. Orta. Atla oğlum atla. Hadi. Sağ. Siktir git şimdi. Seni izlemek keyifli ama oynayıp çektiğin stresi çekmek... Abi işte kusura bakmayın da yani bu hak etti ya. Vallahi hak etti ya. Ya gollerini izleyeceğim ya. Gollerini izleyeceğim ya. Şuraya bak ya. Eusebio Babua. dört iki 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 oynuyorum ben. Oy Gomez. Oha be. E seni yaptın mı gerçekten? Daha oynuyor lan adam da. Uf, oğlum son. Gizlice izliyorum. Hoş geldin abi. Oğlum o sonun yeşilin ölümcü kaç kilometre hızla vurdu çok merak. Geçme be, geçme be. Rahat yüzde elli vardı o bu arada. Yani yiyeceğim bir goldü zaten ya. Başka türlü yiyemeyiz ki. Kaleci çıkmadı, Koulibaly durmadı, yetişmedi. Anlamadığım bir gol oldu yani. Adam direkt Haaland'da oynuyor. O Haaland da neymiş harbiden hep.
Kim o gelen? Upamecano değil mi? Al sana Depay bu da. Al. Sen öyleysen L bir üçgen yapacaksan ben de bunu yapacağım. Bir yok oluş hikayesi. Yeter. Alisson mu? Oha. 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 Mbappe. Oha. Yuh. Zaha. Nasıl bir uzama? Oy Zaha'ma bak. Oğlum Zaha. Al Danjuma izlesin bunu. Danjuma izlesin. Zaham be. Orta Zaham be. Çok güzel be. Çok güzel. Çok güzel fake. Çok güzel oynadık be. Harika. Alaba Rudiger. Lewandowski Nunez. Bak şu forvet hattından ben rahat dört gol yedim ya. Direkt alınan kart abi Mbappe. Daha dur be, daha yeni başladık. Sörloth. Oğlum o ne kadar kötü bir pas ya. Ne kadar kötü bir pas. Yani anan ikone şimdi yani anana sövü... Hak etti, hak etti. Çok kaşınmıştı ama çok kaşınmıştı. Oyun insanı manyak eder ya. Manyak eder ya. Bak. Gidemez. Kounde, Tomori, Fekir, De Bruyne, Haaland. Oy. Kötü gol. Depay işte oraya o yüzden çevik bir adam istiyorum ya. Yani iyi bitiriyor falan ama oraya bir çevik bir adam lazım. No name no life. Akşam maç ne olur? Gürkan akşam bence yeneceğiz ya. Yeneriz yani. Donnarumma if.
Oy ilerisi çok iyi be abi. Full skill. Orta saha. Of, orta sahası da çok sağlam lan. Ay benim hatam. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Tottenham Messi yapılmaz. Ulan Zaha'ya bak. üç zayıf ayağıyla gelişine vurdu lan. Gelişine hani bir de. Normal olsa anlarım da gelişine. Çok iyi. Bu sefer gördük. Bu sefer gördük. I P V altı geçtim, o bile bağlantı iyi düzeltmedi. Ha. Abi. Ya abi, abi nasıl geçiyor? Benim anlamadığım şu yani, bu Hypermotion ama yenilediler değil mi bu Hypermotion bu salaklar? İyi oynadı, iyi. İyi oynadı. Mesela ben o şut fake'ini yapsam var ya, o kadar ağır yapardı ki. Animasyona geç girdiği için yavaş uyuyor. Bu evet. Animasyon ya bari Hypermotion ilk yani FIFA yirmi ikideki yaptıkları Hypermotion olsaydı. Bu ikiyi nereden çıkardılar ya? Hadi. Ben dört sürümünü indiriyorum şu an. Orada ise Rivals orada. Vallahi yapabiliriz çünkü yani bu aslında şey değil. Ya eşit şartlarda oynamaya çalışıyoruz maalesef. <laughs> Ya manyak mısınız oğlum siz? Aha lan lan oğlum bir kere ya, bir kere ya. Bir kere ya. Allah kahretsin seni. Hoca. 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 Benim hatam. Benim hatam. Dik, dik gitsin. Orada hala üçgen deniyorsun. Üçgen denersen yersin. Yani imkanı yok. Bende bir milyon para olamazdı. Felix. Güzel. Skill'i seviyor bu da. Yedik. Orada daha, daha seri savunmam lazım. Orada direkt Varane'a geçmem gerekiyordu. Direkt. Geçemedim. İki tane aynı gol. Arda hoş geldin.
Haydi. Bir tane şans geliyor. Bunu atman gerekiyor abi. Bunu atman gerekiyor. Ayak dışı da var. Lan hadi bir çarpıp çarpıp bir kaleye gitsin şu top ya. Evet, çok ezdiler ya şeyi. Kaleye gitsin oğlum ya. Bu maçı da yenileceğiz galiba ya. Çok soğukkanlı abi. Yapacak bir şey yok. Penaltı. Has. Ay. At şöyle önüne. Lan dokunma. Bir tane daha sürsem acaba? Bir tane daha sürsem belki. Maçı nasıl kurtaracağım izleyin. Sörloth atsa. Sörloth atsa hiç bunlara gerek kalmayacak. Hayır. Aa, çıldıracağım. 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 Ultra atak açtım. Ayıp ama ya. Vallahi billahi ayıp ya. Topu alabilecek miyiz? So alayım artık lütfen. Lütfen. Lütfen.
Yapacak bir şey yok abi, ne yapayım?